Bak bak.
Yine paspas var. <laughs>
Bak. Bak.
Ağlama lan döl.
Baba ne yazdım Kemal? Kemal gel. Aramızda kal. Aramızda. Açma. Çıldırsın amına koydum. Gel.
Oğlum ne yapacağım lan ben bu hayatımın sonuna kadar artık?
Pıt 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 böyle diyor ya.
Pıt pıt yapıyor diyor ya şampuan.
Kemal bak harekete bak, seversin sen bak.
Gitar hareketi yaptı ha.
Bak.
Yap bir daha. E gel bak şimdi.
Bak. Bam.
Bunun da her skin'i pahalı pahalı hep aynı hareketleri yapıyor Brent ya.
<laughs>
Şuna bak, hep aynı. Sen var ya o Eko'yu yanlış oynuyorsun. Şey Eko'su alacaksın sen. What about some fun it's gonna so. O şarkıdaki var ya.
Şey neydi adı?
True damage.
True Damage.
True.
True Damage. True Damage bir de Prestige. Prestige diye sigara vardı lan önceden.
Yok öyle bir şey ama.
Hatırlıyor musunuz onu?
Ha, hala var. Sen zengin olmuşsun sadece.
<laughs> Salak. Sıfır troll değil mi?
Bilmiyorum, siz söyleyin ona göre oynayayım ben de.
Vallahi ciddi. Bence ciddi oynayalım. Ne zamandır ben ciddi oyun oynamıyorum. Hatta kameramı da map'in üstüne çektim amına koyayım.
Adam.
Daha ne yapayım ben?
Eray trolleyecek ama.
Yok yok.
Yok abi ben Vayne aldım. Çok iyi oynuyorum.
Vayne aldı ya. O Z ondan
Ay Kemal biliyor beni.
What about single ay.
Adam Yuumi almış. Benim support'um Brand alıyor amına koyayım.
E tamam adamı keseceğiz amına koyayım direkt biz.
Mazhar Suriyeli bu arada.
Nasıl bir info amına koyayım ya.
E gülüyor bu bana.
Zekalı.
Eray tutturamıyorum skill diye gülüyor bana bu.
Kanka ben de gülüyorum şu an. Bak aptalsın şu an mesela.
Bak. E tamam o skill'den kaçacağım diye 50 tane yedi ama farkında değil onun.
Hayır hiçbir şey olmadı adama.
E nasıl olmadı? Niye canı yok onun?
Ha ne oldu?
Ama adam bir farm yaptırdı mesela. Sen iyi bir supportsun, anladın mı?
Bak gördün mü adamı nasıl dürtüyorum bak.
Orospu arada bana mı vuruyorsun? Ne yapıyorsun? Canım gitti ya.
Ya bunlar trollemekte ya.
Yok gerçekten trollemiyorsun. Sen şu an ama dalga geçmek için öyle söyledin bu adamla.
Oy bayağı vurdum.
Aaaa!
Eray. <laughs>
Jrokez geldi.
Tuttum öbürünü tuttum öbürünü tuttum.
Her şey atlar ananızı.
Bu ne oğlum, bu hangi hero?
Ben böyle bir hero görmedim.
Volibear.
Kim?
Rework aldı Volibear. Volibear ya. Reworklandı.
Ya sen niye ward atmıyorsun arkaya amına koyayım?
Aa başladı Eray.
Orospu sen ye be. Sende de ward var.
Aptal, ben ADC'yim.
ADC ward atmıyor musun? Sen bu oyunu bilmiyor musun?
Hayır, ben farm yapıyorum, sen orada şey yapacaksın.
Ya bir siktir git. Bak inşallah ben de ölürüm de bak sana ne yapıyorum. <clears throat> Başla hadi başla. O Plays'e başlıyorum ben.
Geldim bota. Oyna.
Oyna diyor adam, oyna diyor bak.
Ben ne yapıyorum oğlum?
Hiç ben atmıyorum flash.
Burası yok. Burası yok.
Abi kili çaldın ama.
Geldi.
Tamam geldi geldi geldi. Bak destekteyim orada. Hemen şöyle bak şuraya vardım attım.
Kim geldi?
Buradan attı ya adam.
Mid bir gitti geldi, onu söyledim
Hani orada kimse yok.
Yok oğlum, hiç kimse.
ya.
Yo orada orada.
Şey burada, voli burada.
Mide geliyorum. Geldik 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 geldik. Baitli adamı.
Geldik biz de geldik. Beyt'te Beyt'te Jirox.
Agro oyna. Agro oyna. Devam.
Bak şimdi harekete bak. Bırakma Feriton'u. Gördün mü?
Ne diyorsun ya? Aa,
Ama bak.
Helal!
W yok. Beklemiyordum.
Ben dedim sana, ben ciddi oynadım da böyle olur.
<laughs> Böyle olur diyor ya.
Bekle 3 saniye. 2.
Helal.
Benim manam yok, manam yok abi.
Geldim geldim buraya geldim. Buraya geldim. Eray Eray.
Tamam geri.
Vur vur vur. Eray geldim.
Ses gelmiyor.
Bak beni kandırdı, gördün mü?
Tapa gelebilir Volibear.
Güzel. Şunu da al.
Aa, bu malı da aldık.
Al al al. Onu da al.
Gel. Ye ye gel.
Base'deyim, base'deyim, hiç manam yok.
Tuttum. O şarkıyı açabilir miyim bir ya bu play üstüne?
Adam geldi Kemal, adam geldi.
Orospu da battım. Ya Eray.
<laughs>
League of Legends müzik yazıyorum, çıkmıyor.
Yazsana True Damage müziği. Öyle çıkar.
Never Die.
Ne yapıyor bu koç?
Onunla başladım. Tamam.
Benim mikrofonu üflüyor var ya, yemin ediyorum bak serinliyorum ya.
Ya harbiden.
Evet.
Vallahi serinliyorum ya.
10 gold bekleyeceğim.
Yanlışlıkla oluyor aga, pardon.
Ya da beklemeyeceğim, şunları alayım.
Bir de aga diyor ya.
Aga. Müzikle Discord'un sesi iyi mi arkadaşlar?
Şu an sesim güzel geliyor mu?
Evet.
Tamam.
Sen aldın mı mikrofonunu Ali?
Yeni geldi.
Kemal gelsene artık, ne yapıyorsun?
Bir tık kısacağım tamam. Eray base'den geliyorum. Müzik açtım değil mi?
Bu Voli bana doğru mu geliyor?
Tamam kısım. Geldim ben.
Ya ananı.
<coughs> Helal ben de. Burada Voli bir.
Okey abi.
Dive'layacaklar sana.
İnşallah. İnşallah bir dayılar da. Görür o zaman bu hareketleri.
Dive'ladılar. Çok güzel.
Ko, şi, ko, bu. Bak ona direkt cam aha aldınız aldınız.
Devam ki.
Worth it ya.
Aa. <laughs>
Pıt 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 yap abi ona.
Tamam.
<laughs>
Attım buraya bir pink, hadi bakalım.
Bırak lan. Ben takacağım.
Abi al direkt, şöyle de sana yardım ediyorum.
Hadi lan. Çıksana oğlum. Bıraksana oğlum ya.
Eray sürekli birini kovuyor ya odadan amına koyayım.
Çıksana.
Oğlum bana bağırma, ananı sikerim.
Ya siktir git.
Bu
<laughs>
Oğlum adamlar Dragon almış lan. Ne ara aldı amına koyayım?
Ya oğlum çıksana orada.
Getireyim mi çay? Çay dersi getireyim mi?
Ne?
Çay dersi getireyim mi?
Evet.
Siktir git kanka da buna koyayım içeride.
Oğlum sen kendi evinde nasıl bu kadar rahatsız olabiliyorsun Eray?
<laughs>
Ben kendi evimde diye hissetmiyorum ki kendimi.
Gel o zaman sana bir kill aldırayım da rahatla. Adam beni nasıl...
Ben seni report edeceğim bu arada oyun sonu.
Beni niye reportluyorsun ya? Gel.
Ama gelsene yardıma, ölüyorum amına koydum.
Öldün mal Avel, öyle oynarsan ölürsün tabi. Gel böyle gel. Mallık yapma, sikmeyeyim belanı.
Size geliyor, size geliyor, size geliyor.
Kaç kaç oradan kaç, oradan kaç çabuk. Oradan kaç, ben adamı önde tutacağım.
Of ne yaptın lan?
Aptal ne yaptım adamı ya, siktir git bir dahakine ne yapıyorum iyi izle o zaman.
<laughs>
Yoldayım, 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 yoldayım.
Aptala bak.
Ya yoldayım diyorum, amını sikeyim, yoldayım diyorum ya.
Tuttum oğlum adamı.
Ne yapayım, adama sıçratma mı diyeyim aptal.
Al al bunu al bunu al bunu al Jurox. Bunu al bunu al.
Harika. Devam et Kemal. Bir tane ultiyi hepsini aldım bu arada.
Ya orospu.
Kemal. Ya amına koydum.
Oğlum hepsini ayrı ayrı.
Neredesin?
Ya Jurox hepsini ayrı ayrı dövüyorum.
Neredesin?
Neredesin diyorsun ya?
Ya nasıl hepsini ayrı ayrı bir kişiyi dövdün amına koyayım ya.
Jurox aşağıda diğerini de bu sefer tuttum aldım.
<laughs> Jurox diyor.
Mal ya bu çocuk. Bak. Şimdi inşallah Allah verir de öleyim ben. Lan!
Jirox'u reportlayın oyun sonu.
Evet.
Ne saçma movement speed'i var amına koyayım Oliver'ın ya.
Abi bu göt verenler böyle oynadığı sürece alamayız. Sen bize akıl versene Ferit abi.
Ay ben yeni uyandım şu an hiç akıl veremem.
Heh, o zaman sıçtık. Ali.
Ha efendim canım.
Sen denesene bir şeyler.
Ya ben LoL'cü müyüm, ne alaka?
Oğlum en yüksek elo sende değil mi bunların arasında?
Ferit abi Gold 2'ydi.
<laughs>
Baba dokunmaz mısın? Ben tek başıma alabiliyorum onu.
E tamam al hadi o zaman. Yardım ediyorum aptal. Hızlı al diye. Seri kes buraya. SSD burası arkadaşlar.
SSD mi?
SSD. Awaken, awaken. Ultim geldi. Keseriz bu arada. Ulan bu adamdan sekmiyor değil mi içinde olduğu için?
Böyle bir bota gelecek büyük ihtimal, arkanızdayım ben. Korkmayın.
Okey abi. Oğlum bu...
Bu da geliyor, bu da geliyor.
Aha beni şey yaptı.
Bana doğru gel Eray.
Geldi, geldi, geldi. Bu da geldi, bu da geldi, bu da geldi, bu da geldi.
Tamam gelsin gelsin. Eray geri, Eray geri. Eray geri. Görüyorsun artık.
Eray öldü bu arada.
Benim aldı yuttu herhalde amına koyayım benim şey ultiyi.
Ya amını ultini sikeyim ya.
Bunu atmazsam ölürdüm chat. Hiç. Bak. Durun bir. Bak. Bak. Ama böyle olmaz ki.
Ölmüyor amına koyayım, bu
Oğlum Volibear ne öyle amına koyayım
Bu nasıl bir
ne?
ya?
Volibear oğlum?
Ya ultisi kuleleri şey yapıyor, deaktive ediyor. Çok boktan ya. Kule vurmayı kesiyor ultisi attığında.
Aa öyle mi? Ben de kuleye kaçıyorum vursun diye.
Onlar beni öper değil mi orada gitsem? Evet.
Dikkat et kanka, ne olur ne olmaz.
Ferit Reis bir foto çekinek be diyor adam. İlk defa bir yayına denk geldim.
Nerede çektireceğiz anlamadım ki.
Yo, diyor ki şimdi yan yana gelip bir foto çekilelim diyor oyunda. Desene oyunu satarsan olur diye.
Dedi zaten foto çekilirsek satarım dedi oyun başı.
Bak bak.
Harbi mi diyorsun?
Hey hey hey.
He. Geldim geldim pıt pıt.
Geliyorum.
Ya kaçtı gitti adam amına koyayım.
Adam ne biçim bir hero olmuş be. Ben mainliyim o zaman artık ya. Ne diyorsun Jirox?
<laughs> Gerizekalı.
Gel gel midi alalım.
Abi adam yayındayım izliyorum yan PC'den diyor ya.
Harbi amına koyayım ya.
Biz nasıl bir oyun oynuyoruz amına koyayım?
Ben diyorum Valorant geçek diye.
Has siktir.
Onda hiç ghostlamıyorlar ya.
Oğlum Valorant'ta ghostlasa ne olacak amına koyayım?
Geçen bizi sikti attı öyle.
Harbi.
O sende öyledir abi. <laughs> Ghostlasan olacak. Al şunu.
Allah'tan tapınız Titan.
Üf.
Titan'a bak. Bir dişli canla geri dönüyor. <laughs>
<laughs>
Döndüm baktım base atıyor, ölmüş amına koyayım.
Aha!
Lan salak.
Aha!
Aldın onu, aldın onu. Helal! Oğlum beni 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 beni.
Baba o kill benim.
Tamam tamam, bir şey yok.
Bir de alalım hemen.
O kill benim hakkımdı da neyse.
Aldım bunu.
He he he, buna buna. Buna gel. Aga uyuyorsunuz ha.
Baba öbür adam el çekiyor, o bir şey çekiyor. Biz o kadar bilmiyoruz ki o bu oyunu. Şöyle bak şurada.
Tamam. Mide topladık. Tapu push'ta hemen.
Bu ikinci sezon.
Aha! Kemal! Kemal!
Gel gel gel, al al al. Al onu. Bir daha tuttum. Mal oldular ya, mal oldular.
Ananı. Oğlum Yasuo ne kadar kasmış.
Yasuo biraz kastı da abi.
Adam 7-3.
Bu bak.
<laughs>
<laughs> Bırak orospu çocuğu.
Oy oğlum neler yapıyor.
Aa!
Hiçbir anlamı kalmadı bu oyunun bizim için. Bu saatten sonra chat'teki insanlara sesleniyorum.
Bruh.
Yan kanalda Riot'un maçını izleyin.
Gel abini izlet. Abini izlet.
İzletiyorum, izletiyorum. Son Eray Plays'i diyor. Eray Plays'i diyor.
Geldi anda öldü bu arada.
Helal oğlum.
Şu an bilerek gelmiyor.
Helal.
Al amına koyayım. Anasını sik al. Al al.
Kanka, amına kodum kill alamıyorsun ki, asist alamıyoruz.
Gel beraber dönelim.
Neyden kaçacağım ben?
Abilerin abisidir.
Ben neyi dinliyorum ya? Ejderha müziği dinliyorum amına koyayım.
Kazanırız bu oyunu.
Her türlü.
Bence de Dur
Kuleye alalım.
Abi ne zaman kaybettik ki?
son şu müziği.
O adam feda. Bayağı feda o adam. O adamı teklememiz lazım direkt. Geldim oraya.
Doğa şimdi uzun iş o ya. Gördüm de canım. Teşekkürler.
Geri. Geri.
Aa.
Geri. Orada.
Teşekkürler, bizi almayalım.
Ölürsün. Geri. Geri. Proluz abi.
Tamam tuttum tuttum, adamı tuttum. Atlayacak mı o, bir şey yapacak.
Kite'layın adamları.
Atlayacak.
Baba voli çok OP olmuş ya.
Bir tane vurdu amına koyayım.
Şarkı açıldı. Şarkıyı açtım ben. Şu an alırız. Pentam bile var.
Öldüm.
O ne amına koyayım ya?
Güzel, Yasuo ölmüş ya.
Voli bir CC attı 10 saniye.
Midi alır mıyız?
Alırız abi.
Abi bu Yasuo'yu alabilirsek kime vuracağız ilk sen söyle.
Sana geliyorlar, sana geliyorlar, sana geliyorlar.
Gördüm gördüm. Gelsinler.
Yasuo Aseki.
Asarov.
Aynı şeyi düşündük babysu. Aa, birden alsın.
Işınlanım var.
Keselim şunları.
Işınlanım var.
Tamam, at ışından. Öldürelim.
Ananı sikeyim. Tamam tuttum tuttum tuttum.
Geldim.
Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu.
Yanıyor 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 yanıyor. Aldık vallahi aldık.
Devam.
Helal.
Ay.
Ölüyorum.
Lan şuna vursak iki tane. Gel gel, ölmedin ölmedin gel.
<laughs>
Ay o ne oldu?
Öl amına koyayım. Ölmedi abi herif ya. Vur, öldür şunu.
Helal Eray, helal Eray, helal Eray.
Onu da aldın onu da aldın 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 aldın.
Onu da kes. Lan oğlum. Hah.
Vış yandı.
Kule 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 kule.
<laughs> Vuş.
Akali base at sen, Akali base at. Dragon alsanıza, Dragon'a dönün.
Ne?
Dragon'a koşun, Dragon'a. Koşun
Abi
Tamam gel gel
Dragon'a. Dragon
bunu bırakalım mı?
Dragon'a.
Bunu bırakalım mı?
çok önemli.
Gel Dragon'a.
Evet bırak bırak. Dragon çok önemli.
Okey.
Şuralara güzel güzel totemleyelim şuralara.
Adam geliyor.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Gelin siz, gelin siz. Hiçbir şey yapamaz.
Volibear gelecek yalnız. Burstlemen lazım Veigar.
Sen burst at.
Skill'lerini sakla. Skill'lerini sakla.
Abi çekelim mi bunu?
Çabuk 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 çabuk. Burst'le burst'le.
Burst oğlum.
2K.
Ya
Ya abi.
Oğlum.
oğlum adamı niye bıraktın Eray?
Lan mal mısın?
Lan.
Ben ne yapayım ya? Aptal mısın ya?
Aldı Dragon'u ya. Of.
Abi skill'lerini sakla dedim.
Her şey boşa gitti ya.
Sakladım ben hele, olmadı.
Senin orada burst atman lazım mı?
Çok attım oğlum, attım da geri çekildi şey Dragon.
Voleybol.
Tuttum tuttum.
<laughs> Volibur, Volibur.
Şunu keselim ya.
Geldim ona.
Voleybol geldi.
Abi senin ölürsün. Bir diş canım var.
Ölmem ölmem. 5 saniye ulti.
Ölmem diyor ve o zaman Allah Allah Allah. Tamam tuttum bunu tuttum bunu.
Bir baba indi.
Baba ben öldüm arkada. Harbiden adam ölmedi ya.
Ulti atacağım.
Hiçbir şey canım ana azalmıyor ki bu adamın.
Lan.
Ay!
Onu da onu da onu da onu da onu da.
Helal be. Alırsın onu da. Ben hemen şuradan şeylerimi alayım.
Kaçtı ya.
Lan Morello mu Kornu çıkayım Jirox buna. <laughs>
Oğlum Ferit abi varken bana niye soruyorsun ya? Hop pas pas time.
<clears throat> Evet, Morello, Morello al, Morello al.
Riley mi?
Morello al.
Morello mu Riley mi?
Al Morello.
Ya seni ananı sikerim Jirox bak ha aptal.
Kanka ben stack kasıyorum ya. <laughs> Stack kasıyorum ya ben ondan.
Kes. Amcık seni ya. Adam akıllı oyna şu oyunu ya.
Şuraya bakın oğlum.
Al amına koyayım, al amına koyayım, al amına koyayım.
Oğlum şuraya bakın adamla kavga edeceğinize arkadaşlar.
Baba neye öldüm amına koyayım?
Allah Allah.
<clears throat> Eray şuraya yardım gitsene Jurox.
Yok canım, ne gerek var?
Kanka aptal ya, beni trollüyor bu aptal.
Ya ne trolü, aptal mısın sen ya?
Geldim geldim geldim. Yasuo Haseki'yi keseriz. Keseriz keseriz oğlum.
Ya ben öldüm amına koyayım.
Oğlum korkarsanız ölürsünüz arkadaşlar. Ölmediniz ölmediniz. Kimseye bir şey olmadı.
Yardım yardım alo. Ya kanka harbi götünüzü sikeyim sizin ya.
Dikkat.
Baba o adam oraya çekiyor. Bu adam buraya çekiyor. Tokat yedim bildiğin ya.
Ha siktir.
Hay ananı.
Aha.
Neredeler lan?
1v1'e çekti. 1v1'e çekti.
Ultisi var, ultisi var. Ultisi var, ben de yetişiyorum.
Vay amına koyayım, nereye gittiler geldiler.
Ah be.
Of.
Hiçliğe...
Ali alabilir misin onu?
Kesemezsin Ali.
Bu ne amına koyayım?
Oğlum şey var üstünde şey.
Yuumi var ya.
Niko. Yumi.
Kaç kaç.
Gel şimdi keseriz.
Aha! Atladı atladı.
Kesin şunu amına koyayım.
Tamam. Morellem ko.
Nereye gideceksin amcık?
Bam. Bunu da bana lazımdı zaten.
Ya bir kill bırakın, 10 asistim var.
Şunu alıp geleyim hemen.
<laughs>
Yemin ediyorum support gibi oyun oynuyorum ya.
Helal Eray helal.
<clears throat> Eray. ADC Y.
Kili kendi alır değil mi?
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. 2 dakika sonra Dragon var ve o Dragon'u almazsak oyun biter. Haberiniz olsun.
Bot pushluyorum o zaman.
O zaman ben totemliyim abi oraları.
Aynen.
Öleceğim değil mi şimdi totemlerken?
Ama 2 dakika daha, şu an totemlemene gerek yok.
Tamam.
Şu an attığın totem biter.
İzi mi kalır? Şöyle.
Geldim kanku. Ben de buraya atayım bir tane.
Burada bir pişik dönüyor. Bu kadar bu adamlar nerede? Bu saate kadar nerede bu adam?
Mitteler, mitteler, Kemal mitteler, mitteler.
Tamam fark ettirme o zaman hiçbir şey. Bizim minyonlar bir gitsin bakalım ne oluyor.
Ben topu keseceğim mi?
Biz de
Aha Kemal, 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 Kemal.
Jirox. Tamam kaç sen kaç sen kaç sen, neyse ki ben varım Haseki. E ne oldu?
Bırakmıyor ki, bırakmıyor. Anasını sikim böyle hero'nun ben. Bırakmıyor amına koyayım. Baba bu nasıl bir hero? Bu nasıl bir hero ya?
Baba o neymiş ya? Hasarım da
Ferit abi sana doğru geliyorlar.
Gelsin o.
Bot push.
yok yok, şu kitabın üstünde uçan piç var ya.
Ha. Kule almak için öyle.
O yemin ediyorum o yapıyor her şeyi. Ben normalde kesiyoruz biz bunu.
Ben de böyle bir.
Sendeler. Ya herkes sende.
Bak.
Aldım.
Masaki.
Oğlum o çok gıcık bir hero ya. O kitapta uçan.
Kitapta uçan ne ya?
Yumi Yumi.
Var ya oğlum küçük Yumi.
Ha.
Oğlum canı pat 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 dolduruyor. Hiçbir şey de almıyor. Bak bak bak. Bak şimdi bak.
Eray öldün. Ultisi yok Malzahar'ın.
Bana geliyor. Adam sadece beni kafasına koymuş. Orospu çocuğu.
Ali sen bu tarafa doğru gel. Ali bu tarafa doğru gel sen. Bak. Baba fullledi bak.
Tuttum Ali onu da tuttum, sen bir base at Ali.
Okey.
Jurox kaç vurdun adama? Adamın şimdi canına bak bir de dön bak istersen.
<laughs> Ya sen ne diyorsun ya? Dragon.
Drake.
Işınlanım var. Ultim yok ama.
Evet de yani öldüler amına koyayım. Verdik. Girin fight go go.
Bize çalayım mı? Çalayım mı? Çalayım mı?
Go oğlum. Denemek. Gel gel. Geçmiş olsun.
Aldılar bunlar da.
Alt F4 atak mı?
Dur şöyle.
Geldim fight go amına koyayım bari fight yapalım.
Girdim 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 adamlara. Seri fight, seri fight, seri fight.
Adamlar flash flash attı ama.
Her şeyi attım, her şeyi attım. Pa! Bak birden buraya kaçtım. Bak şimdi. Pa! Hadi.
Yasuo öldü. Yasuo öldü.
Hadi gel. Veigar benim şuraya atsana. Şuraya atsana. Bak sana at dedim, tutmuştuk adamı. Dinlemedin ki kanka be. Adamın nereye atlayacağını biliyor.
Eray onun ultisi geldi haberin olsun.
Evet. O öyle bir şey oynuyor.
O seni bekliyor şu anda.
Ben geldim Eray ona doğru. Nerede adam?
Kemal bunların var ya amına koyarız bu arada.
Tamam, gel gel gel.
Şurada.
Gel gel gel, hiçbir şey yapamaz.
Ama ulti var.
Tamam birden sen atacaksın oğlum, sen E atacaksın.
Önden gir. Lan ulti at lan veya atamıyorum.
Adam Yok yok sen, o adam bana atacak şimdi. Nerede oğlum bu adam?
Bir anda baron mu?
Şu an Baron Burst'ün var mı senin?
Ay alırız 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 baronu, alırız baronu. Ama
Harbi mi diyorsun?
Bak oyunu kaybettiğimiz yer burası.
voley bak, bir şey diyeceğim, voley var, voley var, voley var bak.
Tamam siz gidin, siz gidin, ben şöyle görüşü tam alayım o zaman hele.
Adamlar izliyor. Yalnız izliyorum dedi adam amına koyayım.
Baitleyek.
Yayını izliyorlar oğlum adamlar.
Tamam. Tamam Baron'u alıyormuşuz ha? Böyle yapalım mı?
Bir an gelecek sandım abi. Aha. A her şey.
Kes bunu ya. Bu ne yapıyor amına koyayım?
Tamam tamam şu an
O bana fokus atıyor abi, anlamadım ben.
onlar hataya düştü. Neredeyim ben? Ben neredeyim?
Ya, Yasuo Yasuo Yasuo.
Sen neredesin? Ben de adamı kestim 1v1'de. Beni 1v1 aldı, adamı kestim support olarak.
Amına koydum seni he.
Helal!
Baron, baron mu? Baron mu?
Alır mıyız?
Alamayız ya, benim barona hasarım vurmaz.
Gelin deneyelim.
Benim 20 saniyem var.
Tamam deneyelim.
Birazdan geliyorum.
Senin barona alerjin mi var?
Alırız lan. Alırız alırız.
Vurmaz, hasar vurmaz.
<laughs> Hasar vurmaz ya.
İyi damage çıkıyor. İyi damage çıkıyor, alırız.
5,
Alerjim var
Biraz tankla Ali.
8, 7, 6 sakın kesmeyin.
ya.
5, 4, 3, 2, 1.
Ya siktir git, senin bekleyeceğiz, ölüyoruz amına koyayım.
Şimdi geldim.
A
<clears throat>
Ali tanklasana.
Okey.
Aldınız bile ya. Bu olay bu.
<clears throat> Yalnız bu comeback ha.
Orta burada orada.
Aynen öyle. Orada hata ne oldu biliyor musun? O Morde var ya, Morde. Eray öldü mü amına koyayım?
Morde beni 1v1'e çekti, alamadı bir de.
Tamam Kemal ya, o kadar da abartma amına koyayım.
<laughs> 1v1 yaptı amına koyayım ya.
Oğlum mal mısın? Siz kendinizde misiniz? Affedersiniz de. Şunu bana ver.
Alacağım mı?
Arkadaşlar bak.
Alacağım mı?
Bu bana lazım.
Tek bir şey söylüyorum. Tek bir şey söylüyorum. Fight'larda Yasuo'yu öldürmemiz lazım.
Tamam, bu
Yoksa
Tamam abi.
da bana lazım.
kazanamayız.
Tamam al. Bırakıyorum.
<laughs> Siktir git.
Salak, ateşi altına koydum ki. Şu harlasın.
Parlasın dedim.
Gel şimdi satmayalım Eray Bey. Orada tek başına ADC
Bot
Eray tek başınasın.
carry olarak aynen öyle.
Eray gel redini al.
Abi ben çok geri kaldım ya.
Tamam gel redini al.
Yani map görevlerine odaklanırsan ileri geçeceksin inşallah.
Bot side 2.
Sen ne diyorsun orospu çocuğu?
Gel benimle.
Bas saat 2 diyor.
Ya kol vereni siksinler o zaman, tamam.
Go mid'den. Go mid'den. Go mid'den.
Ya tamam.
Kes bunu.
Öldü.
Şey.
Ya bir amına koyayım.
Voley'deyim.
Ne yaptı o? Her şeyi atlıyorsun. E bitti, oyun bitti şu an.
Devam.
Bana vuruyor bu orospu kulede dönüp dönüp.
Devam.
Helal.
Tamam bekle bir tık bekle minyonları bekle.
Helal. Tamam.
Tamam bitiriyoruz oyunu. Ona göre. Devam.
Okey.
Aldım şeyini.
Yasuo'ya dikkat.
Hiç direkt o zaman, direkt kule o zaman.
Baloncuğunu.
Bana attı.
LP gelmesi lazım.
Eko ya. Beni gördü mü tıklıyor amına koyayım ultiye.
Tamam, onu da kestim ben.
Yine arada ben öldüm amına koyayım.
Kule.
GG.
GG. Hop, ateş püskürtmesi. Helal.
Nasıl kazandığımıza dair hiçbir fikrim yok.
Ben abi, ben Veigar ya.
Ya.